Merhaba. Burası neresi?
Kutlu olsun bu şenlik, bu şenlik bize.
Kültür Bakanlığı biz sanatseverleri düşünerek Evde Kal Sanatla Kal paylaşımıyla YouTube kanalından içerik paylaşıyor. Biz bu konuyla ilgili çok memnunuz.
Bana bir dünya getirdin. Havası tükenen dünyama karşılık yeni bir dünya.
O kadar çok oyun var ki onları izlemek herhalde çok büyük bir lüks olacaktır.
Bu projelerin sayısının artmasını istiyorum. Böylelikle tiyatrodan hiç uzak kalmamış olacağız.
Sen kim gelesin meclise, bir yer mi bulunmaz?